Eller avutur.
Vay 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 vay.
Ben bu şarkıyı çok seviyorum. Hepsini ezbere söyleyebilirim.
Hayri, senin bu şarkıyı ezbere bilmen imkansız.
Evet Hayricim, bence de. Sen de şarkı ezberleyecek kapasite yok. Daha önce görmüştük nasıl şarkı söylediğini.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
O eskidendi Kamilciğim.
O zaman şimdi söyle de görelim bakalım.
İyi dinleyin, kesin yanlış söyleyecek.
Yerinde yerinde dur, o seni bulur ya, biri olur, elin bulur ya, cennete dur, asıl unutur ya, konuş otur, ellere avutur. Vay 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 vay, Demet ablam hoş geldin, nasılsın iyisin, aynı ben işte, sende ne var yok, toplayın attın, ucuza vermişim, enişte nerede, oh ne güzel be, sınavını attı, senin çocuklar olsun seni hazırlanırlar.